Selam dostlar. Bugün bir Yandere Simulator videosuyla karşınızdayız ama videoya geçmeden önce hemen çok kısa bir duyurum var. Ekrandaki yazıyı öncelikle sizlere okumak istiyorum. Yandere Simulator'a hoş geldin. Bu bir oyun demosudur. Bazı animasyonlar ve modeller yer doldurma amaçlı eklenmiştir. Bazı özellikler kayıp veya tamamlanmamış olabilirler. Bu oyunun yapımcısı hiçbir şekilde okullardaki şiddeti desteklememektedir. Gösterilen tüm karakterler aksi belirtilmese bile 18 yaşında veya daha büyüktür. Bu oyun şiddet içeriklidir ve çocuklar için kesinlikle uygun değildir. Oyunun performansı ve kare hızı geliştirme boyunca sürekli olarak iyileştirilecektir. Şimdi diyebilirsiniz ki bunu neden okudun? Aslında bunu okumamın asıl sebebi şudur ki Yandere Simulator bazı kolay etkilenen kişilerin etkilenebileceği bir oyun. Ve eğer 18 yaşının altındaysanız veya kolay etkilenen bir kişiyseniz lütfen videodan çıkın. Olan herhangi bir şeyden ben sorumlu değilim. Ben uyarımı yaptım. Şimdi videoya geçelim. Evet, oyun başladıktan sonra yanınıza hiçbir şey almadan hemen okula geliyorsunuz. Ardından bu arkadaki kızların tek tek arkasına geçip CTRL'ye basılı tutarken Q'ya basıyorsunuz. Bu şekilde etek altlarının fotoğrafını çekiyorsunuz. Ki bunu kesinlikle tasvip etmiyorum gerçek hayatta yapmanızı. Bu bir oyun ve oyun içinde kalmalı. Beşine de aynı şeyi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi reputasyonumuz çok düşük bir noktaya geldi. Ama bunda herhangi bir sorun yok. Son kızın da etek altı fotoğrafını çektikten sonra 50 puanımız oluyor. 50 puana sahip olduktan sonra Enter. Buradan Favors kısmından Drop'a geliyoruz ve buradan Lethal Potion, 50'lik olan Lethal Potion'ı alıyoruz. Ardından okulun sol tarafına doğru geçiyoruz. Burada çöplüğü gördüyseniz eğer tam karşımızda olan doğru yoldasınız demektir. Şurada gördüğünüz gibi bir heykel var. Heykelin tam arkasında Lethal Potion'ı buluyoruz. E'ye basılı tutarak alıyoruz. Ve ondan sonra sınıfımıza gidiyoruz. Eğer sınıfınızın nerede olduğunu bilmiyorsanız T'ye basarak bunu öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu pembe şey sınıfınızın nerede olduğunu gösterecektir. İlerliyoruz. Sınıfa geldikten sonra derse girmiyoruz. Enter'a basıyoruz. Saat ikonuna gelip E'ye basıp buradan ok tuşlarıyla yukarı aşağı yaparak ve E'ye basarak saati birazcık ileri alıyoruz. Bu kızlar gelecek. Çok normal. Osana ve Raibaru'yu bekliyoruz. Evet, geldiler şu an. Şimdi Osana'nın yemeğin başından ayrılmasını bekleyeceğiz. Bunlar sınıftan tamamen ayrılmasına gerek yok ama yine birazcık ilerlemelerini bekleyin. Yemeğin başında Q'ya basılı tutmamız gerekiyor. Q'ya basılı tutunca gördüğünüz gibi böyle bir animasyon girecek. Kızlar sizi fark edecek ve reputasyonunuz daha fazla düşecek ama hiçbir problem yok. Şimdi derse giriyoruz. E'ye basılı tutarak. Buradan hiçbir şeye puan vermenize gerek yok ama ben ne olmaz Physical Education vereceğim. Şimdi okulun en üst katına çıkacağız. En üst kata geldik. Tam bu kısımda Osana ve Senpai yemek yiyecekler. Enter'a basıp yeniden zamanı ileri alıyoruz. İstediğiniz kadar zamanı ileri alabilirsiniz. Q'ya basarak durdurabiliyorsunuz. Daha fazla ileri gitmemesini istediğiniz zaman. Evet, gördüğünüz gibi Senpai ve burada Osana yemek yiyorlar. Yani şimdi Osana da yemeye başladı. Şu an Osana yemek yiyor. Gördüğünüz gibi Osana öldü. Tekrar ediyorum, arkadaşlarınıza kesinlikle böyle şeyler yapmayın. Bu videoda gördükleriniz hiçbir şey bir gerçek hayat eğitimi değil, oyun içi eğitimdir. Gördüğünüz gibi Osana öldü. Şimdi tek yapmanız gereken şey Senpai polisi aradıktan sonra yanında çıkan 5 dakika sayacını beklemeniz. 5 dakika beklemenize gerek yok.
Enter'dan pastime yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Enter, pastime ve buradan zamanı ileri sarıyoruz. Gördüğünüz gibi o 5 dakika sayacı hıp hızlı düşüyor. 5 dakika doldu ve polis okula geldi. Osana Najimi'nin cesedini buldular. Herhangi bir cinayet silahı bulamadılar. Ayano dahil tüm öğrencileri sorguya çektiler ama bağlantılı bir şey bulamadılar Ayano'yla. Polis delil yetersizliğinden dolayı davayı kapattı ve tüm öğrenciler evlerine gitti. Senpai çocukluk arkadaşının ölümüyle yıkıldı. Mental sağlığı büyük bir şekilde etkilendi. Ayano evine döndü. Her attığı adımda Senpai'yi düşündü. Ve işte bu kadar. Gördüğünüz gibi oyunun sonuna eriştik. Tabi tam olarak bitirmek isterseniz Cuma gününe kadar beklemeniz gerekiyor. Cuma gününü isterseniz skipleyerek de geçebilirsiniz. Saturday'e geliyoruz ve oyun tamamen bitmiş oluyor. Umarım yararlı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Tekrardan bu hareketlerin hiçbirini tasvip etmiyorum. Son olarak bir ebeveyn olarak eğer çocuğunuzun bu içeriği görmesini istemiyorsanız YouTube Kids adlı uygulamayı kurabilir. Çocuğunuzun internet üzerindeki yaptıkları şeyleri denetleyebilir ya da elektronik cihazları kullanırken yanlarında olabilirsiniz. Görüşmek üzere.